Aracınız benzin yakmıyor gibi bir şey olacak yani. Hiçbir şekilde benzin yakmayacak ama buradaki ibre düşecek. Mesela yolda giderken ibremiz düşme şikayetiniz olacak. Yolda ibremiz düştüğü için bundan mesela siz şunu diyeceksiniz, bizi arayacaksınız %90. Aracımız yolda giderken benzin de mi yakıyor usta diyeceksin. Ha ben de sana diyeceğim ki benzin <laughs> yakmıyor abi, ibren düşüyor yol bilgisayarında dolayı. Çünkü araba diyecek ki size 300 kilometre yolum var. Ama tabii ki siz aracı LPG'de gittiğiniz için 300 kilometre yol sıfırlayacak. Sıfırladığı zaman da benzin ibresi aynı şekilde kırmızıya düşecek. Bunu nasıl sıfırlarsınız? Şurada mesela oda işareti var, tamam mı? Şu tripten girdiğiniz zaman buraya basıyorsunuz mesela. Mesela şöyle trip. Şimdi en son oda olacak mesela. Oda olduğu zaman şurası. Kontağı kapatıyoruz mesela. Kapattığımız zaman şuraya basılı tutacağız. Kontağı açacağız. O açtığımız zaman kendini sıfırlayacak. Benzin ibresi kendi orijinal hali yerine gelecek abi. O şikayeti oradan giderebilirsiniz.